bin bir yemek tarifi nokta com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kremasız mantar çorbası tarifi vereceğim. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Tarifimiz için gerekli olan malzeme listesine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Mantar çorbamız için öncelikle iki yemek kaşığı tereyağını tenceremizin içerisine alıyoruz. Erimesini bekliyoruz. Şimdi tereyağımızı eritelim ve devam edelim. Tereyağımız eridikten sonra içerisine bu şekilde iki yüz elli gram küp küp doğramış olduğumuz mantarlarımız var. Onları alıyoruz içerisine ve iyice yumuşayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Mantarlar sulanıp suyunu çeksin. Güzelce kavuralım. Sonrasında devam edelim. Mantarlar güzelce yumuşadı. Suyunu da çekti gördüğünüz gibi. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi artık içerisine bir buçuk yemek kaşığı unumuzu ekleyebiliriz. Mantarlarla birlikte unu da güzelce kavuralım. Unun kokusu çıkana, rengi değişene kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Unumuzu da güzelce kavurduk, hazırladık. Şimdi içerisine sıcak suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim ve karıştıralım. Çorbamızın suyunu da ekledikten sonra oda sıcaklığındaki bir su bardağı sütümüzü ekleyelim. İçerisine tuzunu ekleyelim ve de karabiber ekleyelim. Karıştıralım. Sonrasında kapağını kapatalım. beş on dakika kadar pişmesi yeterli olacaktır. Ara ara karıştırarak çorbamızı pişirelim. Sonrasında sunum anına hep birlikte geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, mantar çorbamız pişti ve hazır hale geldi. Şimdi üzeri için yağ yapalım. iki yemek kaşığı tereyağını tavamızın içerisine aldık. Şimdi erimesi için bekleyelim. Ve yağımız eridi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi ekliyor, karıştırıyor ve altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, mantar çorbamız hazırlandı. Kasemizin içerisine aldık ve şimdi üzeri için eritmiş olduğumuz kırmızı toz biberli yağımızdan üzerine gezdiriyoruz. Ve çorbamız hazır. Tarifimizi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, lezzetle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.